Topu kontrol edemedi sevgili izleyiciler. O bölgede Hasan Ali. Şimdi bir Küçük Çiğli Master Vedat. Vedat pres var savunmada. Şimdi bir pozisyon, top dışarı çıkıyor. Korner. Korner atışıyla oyunu başlatacak Küçük Çiğli Master. Şimdi korner atışı kullandı dışarı doğru. Bir gelişine vole. Top dışarı çıkıyor. Out. Dakika 37 sevgili izleyiciler, 38. Dakikaya girmek üzereyiz. 0-0'lık eşitlik devam ediyor maçta. Şimdi bir Küçük Çiğli Master hata. Ceza sahası dışından bir vuruş. Savunmaya çarpıyor top. Atak devam ediyor. Küçük Çiğli Master'la Binali topu takip etti. Savunmanın müdahalesiyle top dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Korner atak yönüne göre sağ tarafta köşe yönünden. Korner atışıyla oyunu başlayacak sevgili izleyiciler. Korneri kullanmak üzere Kamer gidiyor Küçük Çiğli Master'a. Şimdi hakem öncesinde değişikliği işaret ediyor. Şimdi kullanıldı korner atışı, ceza sahası dışına doğru gelen top yine Küçük Çiğli Master'larda. Ayak koydu Deniz Master'lar. Top ceza sahası içerisinde yine Küçük Çiğli Master'larda. Bir şut, top ağlarda ve gol. Küçük Çiğli Master golü buldu sevgili izleyiciler.
Dakika 39 sevgili izleyiciler, gol Hasan Ali. Şimdi Küçük Çiğli Master 1, Deniz Master 0. Santra şimdi yapıldı. Deniz Master atak vermek istiyor. Savunmanın müdahalesiyle top dışarı çıkıyor. Korner. Atak yönüne göre şimdi sağ tarafta köşe gönderiminden korner açıyla oyunu başlatacak Deniz Master sevgili izleyiciler. Korner atışı şimdi kullanıldı. Kafalardan seken top. Şimdi bir vuruş. Karambol o bölgede sevgili izleyiciler. Küçük Çiğli Master savunması sevgili izleyiciler şimdi topu uzaklaştırma düşüncesinde. Tek paslarla çıkma düşüncesinde Küçük Çiğli Master. Şimdi ileriye doğru gönderilen top dışarı çıkıyor. Taç. Şimdi bir korner atışı kullanacak Deniz Master atak yönüne göre sevgili izleyiciler. Sağ taraftaki köşe gönderiminden. Korner atışı şimdi kullanıldı. Bu kez de top yine dışarı çıkıyor. Ters taraftan korner atışıyla oyunu başlatacak sevgili izleyiciler yine Deniz Masterlılar. Kullanıldı şimdi ön direkte bir karambol o bölgede sevgili izleyiciler. Topçular iç içe girdi. Şimdi bir vuruş dışarılardan. Top dışarı çıkıyor ve out.
Şimdi orta alanda bir faul kararı. Deniz Master'lar serbest vuruşla oyunu tekrar başlatacak. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Tarık sevgili izleyiciler. Şimdi orada Küçük Çiğli Master lehine bir serbest vuruş kararı çıktı. Kendi yer sahasından serbest vuruşla oyunu başlatacak Küçük Çiğli Master. Küçük Çiğli Master ileriye doğru gönderdiği top offside neticesiyle kesiliyor. Şimdi bir Deniz Master hata offside neticesiyle
Yavaş yavaş.
Dakika 44 sevgili izleyiciler, 1-0'lık Küçük Çiğli Master üstünlüğü devam ediyor Deniz Master karşısında. Şimdi offside kullanıldı. İleriye doğru gönderilen top. Şimdi bir taç atışı kullanıyor Küçük Çiğli Master. Ceza sahası içerisinde Küçük Çiğli Master'a kontrol etmek istiyor. Ters bir vuruş savunmadan dışarı çıkıyor korner. Atak yönüne göre sağ taraftaki köşe gönderimden korner atışıyla oyunu başlatıyor. Şimdi Küçük Çiğli Master ön direkte savunma topu uzaklaştırdı. Deniz Master atak tazelemek isterken savunma girdi araya ve topu taca gönderdi. Şimdi Küçük Çiğli Master ileriye doğru gönderdiği top. Kaleci çıktı. Topa yakın ve topu aldı.
Efendim Mako. Yok şimdi küçük hadi maç anlatıyorum. Kapat yoğunum. Hadi görüşürüz. Şimdi Küçük Çiğli Master atanda offside neticesiyle pozisyon durduruluyor sevgili izleyiciler. Şimdi yine bir Küçük Çiğli Master hata sevgili izleyiciler. Orta alanda Vedat topu aldı. Vedat pres var Tarık'tan. Vedat Tarık'tan sırma düşüncesi Vedat. İki kişi bastırıyor. Vedat topu çıkardı. Şimdi ileriye doğru gönderdiği top sevgili izleyiciler. Offside yok. Koşuyor Küçük Çiğli Master'lı oyuncu sevgili izleyiciler. Binali, Binali, Binali topu oyun alanında tutamıyor. Top dışarı çıkıyor ve out. Şimdi bir Deniz Master hata. Ceza sahası içerisinde yerde kalan bir Deniz Master'la hakem oyunu devam ettirdi sevgili izleyiciler. Şimdi Küçük Çiğliler topu aldı. Şimdi ileriye doğru gönderilen top sevgili izleyiciler. Offside yok. Küçük Çiğli ikinci gole gidiyor Hasan Ali. Hasan Ali. Hasan Ali şimdi ceza sahası içerisinde. Bıraktı Vedat'a. Vedat kontrol etti. Vedat. Vedat vuruşunu yaptı kaleciden. Şimdi top yine Vedat'ın ayaklarında. Vedat savunmanın presi var. Vedat topu kontrol etti ceza sahası dışında. Vedat rakibinden sıyrılmak için. Vedat rakibinden sıyrılırken yerde kaldı. Hakem düdüğünü çaldı ve faul sevgili izleyiciler. Ceza sahası içerisinde 3 futbolcuyla golü bulamadı Küçük Çiğli Master'lar. Şimdi atak yöne göre sağ tarafta köşe gönderimine yakın bölgedeki ceza sahası çizgisi üzerinden serbest vuruş kullanacak sevgili izleyiciler Vedat'la Küçük Çiğli. Şimdi kullandığı serbest vuruş içeriye doğru. Arka direkte topla yine Küçük Çiğli Master'lar buluştu sevgili izleyiciler. Şimdi ceza sahası içerisinde Küçük Çiğli Master'lar. Pres var Tarık'tan. Tarık vurdu. Rakibine çarptırdı. Top dışarı çıktı ve out. Out atışı kullandı. Orta alanda top sevgili izleyiciler Küçük Çiğli Master'larda kaldı. Onlar da kaptırdı. Karşılıklı top kayıpları. Şimdi Deniz Master atağa başlıyor sevgili izleyiciler Akın'la. Akın orta alana bırakmak istedi. Top Küçük Çiğli Master'larda kaldı. Şimdi ileriye doğru gönderilen top sevgili izleyiciler. Savunma Küçük Çiğli Master'lı oyuncudan önce araya girdi.
Hüseyin şimdi kalecisinin önünü, kalecisi bekletmeden ileri gönderdi. Dakika 48 sevgili izleyiciler. 1-0'la Küçük Çiğli Master üstünlüğü devam ediyor. Deniz Master önünde. Şimdi Vedat ceza sahası içerisinde Vedat. Vedat. Vedat şimdi ceza sahası içerisinde Vedat, Küçük Çiğli Master gole gidiyor derken savunma araya giriyor. Topu kornere çıkartıyor. O bölgede müdahale eden savunmada Hüseyin Topal. Şimdi atak yönüne göre sağ tarafta köşe gönderiminden korner atışıyla oyunu başlatacak sevgili izleyiciler. Küçük Çiğli Master. Korner atışı şimdi kullandı. Ceza sahası içine doğru gelen top. Bir kafa dışarı çıkıyor, out. Şimdi bir Deniz Master atağında top Küçük Çiğli kalecisi Ali Rıza'da kaldı. Ali Rıza eliyle oyunu hemen başlattı sevgili izleyiciler. Şimdi Küçük Çiğli Master ileriye doğru gönderdi. Karşıladı savunma sevgili izleyiciler. Deniz Master şimdi atak tazeliyor sevgili izleyiciler. Orta alanda top yine Deniz Master'lılarda. Maçta normal süre tamamlandı sevgili izleyiciler. Uzatmalar oynanıyor. Şimdi bir serbest vuruş kararı hakemden. Küçük Çiğli Master sahasında Deniz Master'lı oyuncunun Küçük Çiğli Master'lı oyuncu yaptığı hareketi faul olarak değerlendirdi. Maçın orta hakemi Cüneyt'in hareketini ve Cüneyt'e bir de sarı kart gösterdi. Şimdi serbest vuruş hakem uzatmayı gösteriyor sevgili izleyiciler. 3 dakika. Bu maçın ardından sevgili izleyiciler Kültür Spor Master'la Yakakent Master karşı karşıya gelecek. Sevgili izleyiciler, evet. Bir kontra atakta Deniz Master golü buldu sevgili izleyiciler. Maça şimdi denge geldi. Ani gelişen Deniz Master kontra atağında golü buldu Deniz Master. Uzatmalarda ilk uzatma dakikasında golü buldu. Şimdi maçta denge var. Bir birlik eşitlik var.
Şimdi yine bir Deniz Master hata sevgili izleyiciler. O bölgede bir karambol. Yardımcı hakemin bayrağı havada, yerde yatan bir Deniz Master'lı oyuncu var. Evet, serbest vuruşla oyunu başlatıyor Küçük Çiğli Master. Üçüncü uzatma dakikasının içerisindeyiz. Bir birlik eşitlik var sevgili izleyiciler. Dediğim anda maçın orta hakemi günün ilk karşılaşmasını bitiriyor. Günün ilk karşılaşmasında Küçük Çiğli Master 1, Deniz Master 1 şeklinde sonuçlanıyor sevgili izleyiciler. İkinci maçta tekrar birlikte olmak dileğiyle.